Enerji Yönetimi on bir Ekim ile yirmi Ekim'i kapsayan dönemdeki Kurban Bayramı tatilinde akaryakıt satışları ile ilgili bir çalışma yaptı. Çalışmada bu tarihler arasında yapılan motorin ve benzin satışları litre litre çıkarıldı. Kurban Bayramı öncesiyle tatil dönemindeki satışlar ve akaryakıttaki hareketlilik karşılaştırıldı. Buna göre Türkiye'de hafta içi günlerde genelde kırk kırk beş milyon litre motorin satılıyor. Hafta sonları satış miktarları düşüyor. Pazar günleri bu miktar yirmi yedi milyon litreye kadar geriliyor. dokuz günlük tatilde bu yapı ciddi biçimde değişiklik gösterdi. on bir Ekim Cuma günü motorin satışı tarihi bir rekor kırdı. Günlük satış elli iki virgül dört milyon litreye fırladı. on iki Ekim'de kırk sekiz virgül beş milyon litre, on üç Ekim'de otuz beş virgül beş milyon litre ve Arife günü olan on dört Ekim'de de otuz altı virgül üç milyon litre satış yapıldı. Bayramın ilk günü motorin satışları on dokuz virgül altı milyon litre ile en alt seviyeyi gördü. İzleyen günlerde motorin satışları düzenli olarak arttı. on altı Ekim'de yirmi dört virgül beş milyon litre olan satışlar yirmi Ekim'de otuz iki virgül beş milyon litreye kadar çıktı. Benzin satışları da aynı günlerde artış gösterdi. Günlük yedi milyon litre olan pompa satışları on bir Ekim'de sekiz virgül sekiz milyon litreye çıktı. on iki Ekim'de on virgül iki milyon litreye çıkan günlük benzin satışı Arife günü olan on dört Ekim'de dokuz virgül sekiz milyon litre oldu. Bayramın ilk günü satışlar yedi virgül bir milyon litreye geriledi. İzleyen günlerde benzin satışları normal günlük hareketliliğine döndü.